Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank E F T iptali, Akbank transfer talimatı iptali nasıl yapılır bunu anlatacağız. Akbank'ta yapılan bir E F T işlemini iptal etmek için bu yöntemleri deneyebilirsiniz. Akbank mobil uygulamasını giriş yapın. Transfer ve ödeme yazan yere tıklayın. Aşağı doğru geldiğimizde transfer ve ödemeleri yönet seçeneği, transfer talimatlarım. İptal etmek istediğiniz E F T işlemini bulun. Eğer işlem henüz gerçekleşmediyse iptal et seçeneğini görmelisiniz. Kaydırdığımızda iptal et, transferi düzenle, hemen öde seçenekleri. Bu seçeneği tıklayarak iptal işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Transfer durumu beklemede. Onayla tuşuna bastığımızda Akbank'tan Q N B'ye gidecek transferimizi iptal etmiş olacağız. E F T iptal süresiyle dikkat edilmesi gerekenler. E F T işlemleri genellikle bankaların belirlediği işlem saatleri içerisinde gerçekleştirilir. Bu saatler dışında yapılan E F T'ler genellikle bir sonraki iş gününde işleme alınır. E F T iptali karşı bankaya ulaşmadan önce yapılmalıdır. İşlem karşı bankaya ulaştıktan sonra doğrudan iptal etme imkanı olmayabilir. Bu durumda alıcı ile iletişime geçilerek paranın iadesi talep edilebilir. Bankanız da bu süreçte size yardımcı olmaya çalışacaktır. FAST fonların anlık ve sürekli transfer işlemleri yedi yirmi dört gerçekleştiği için iptal süresi çok kısadır. Bu nedenle FAST ile yapılan hatalı işlemlerde alıcı ile iletişime geçmek daha hızlı bir çözüm olabilir. Hatalı bir E F T işlemi yaptıysanız en kısa sürede bankanızla iletişime geçmeniz önemlidir. Akbank Müşteri Hizmetleri dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş numaralı telefondan arayarak E F T iptal talebinizi iletebilirsiniz. İşlem henüz tamamlanmamışsa müşteri temsilcisi iptal işlemini gerçekleştirebilir. Eğer müşteri hizmetleriyle iletişim kuramıyorsanız en yakın Akbank şubesine giderek durumu bildirebilirsiniz. Şube yetkilileri işlemin durumuna göre iptal işlemini gerçekleştirecektir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.